Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Yükseklere çıkıyor. Sıra dışı bir müdahale.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Çok güzel fırladı. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Kornerin hakkını verdi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Türkiye harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Hakan Çalhanoğlu, Mert Müldür. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor bir sıfır. Şut deneyecek. Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
İşler epey kolaylaştı.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Abdülkerim Bardakçı. Tehlikeli bir vuruş. Yukarıda kalıyor.
Evet, büyük bir efor söz konusu. Bir de top kaleyi bulsaydı.
Orkun Kökçü. Oyunu iyi açtı. İyi yolladı. Top boşta. Güzel oynadı. Dasa. Abada. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi.
Merih Demiral. Yine ortaya doğru. Gol şansı. Kaleciden şahane bir kurtarış izledik. Evet, ilk gol böyle gelmişti. Kafa denedi. Kurtarıyor. Güzel deneme ama yeterli olmadı. Abada. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Barış Alper Yılmaz. Merih Demiral kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor. Pas yerini bulamadı. Kaleyi görüp şansını deniyor. Çok az farkla.
Yani mesafeyi düşününce pek de fena sayılmaz.
There will be three minutes added time.
Solomon. İşte karşı hücum için fırsat. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Ve ilk devre tamamlandı. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat? Türkiye iki sıfır önde.
Everyone, please welcome the two sides.
İyi top oynuyorlar. Yeniden bir aradayız. Ağır baskı meyvelerini verdi. Barış Alper Yılmaz. Ortaya müdahale geldi. Korner. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Ve müdahale geldi. Hakan Çalhanoğlu. Kenan Yıldız. Durdurak bilmiyorlar. Farkı iyice açıyorlar. Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. Kontrolsüz müdahale. Hakem serbest vuruş dedi.
Bu sefer bu kadar gelebildiler.
The attendance for this match was eighty thousand one hundred fourteen.
Sola doğru bir top. Etrafında kimse yok. İlerlemenin yolunu buldu. Büyük şans. Gol! Atıyorlar, attıkça atıyorlar. İyice alıştılar. Müthiş bir farkındalık. Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl
Vuruyor. Kaleci ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Topu aceleyle uzaklaştır. Şut geliyor. Ve top dışarı çıkıyor.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Kaleci topu rakibe hediye etti. Uzaklardan deniyor. İyi okudu. Etkili bir ham. Tehlikeli bir vuruş. Tehlike şimdilik geçti. İsrail karşı hücum fırsatı arıyor. Barış Alper Yılmaz tüm baskının odağında gibi duruyor.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar. Artık onu markaja aldılar.
Bitirebilecek mi? Top ağlarda. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.